Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pembe tonlarında ortaokul mezuniyet makyajı yapacağız. Hepsi tamamıyla uygun fiyatlı. Çok rahatlıkla siz de evinizde kendiniz hazırlanıp mezuniyetinizi o özel gününüzde en şık ve en güzel siz olabilirsiniz. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Sizi şöyle daha da yakına aldım. Öncelikle cildimizi makyajı hazırlıyoruz. Şöyle normal günlük kullandığınız bir nemlendiriciyi ya da bir kremi ince yapılı olması bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Bunu tüm cildimize uyguluyoruz. Bir yandan da sohbet edelim. Heyecanlı mısınız? Mezun oluyorsunuz. Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Bakalım kimler şu anda mezun oluyor? Aşağı yorumlara bekliyorum. Orada beraber sohbet edelim bakalım. Nasıl geçti sınavınız? Umarım güzel geçmiştir ve istediğiniz bölümü kazanabilirsiniz. Daha doğrusu istediğiniz üniversiteyi kazanabilirsiniz. İşte sosyal bilimler mi, güzel sanatlar mı, Anadolu Lisesi mi, turizm meslek mi? Artık hangi bölüm olursa olsun hakkınızda hayırlısı olsun. Hemen dudaklarımızı nemlendiriyoruz. Bu Bee Beauty'nin lip balmını kullanıyorum ben. Ama herhangi bir markanın dudak nemlendiricisi de olur açıkçası. Şimdi normalde ben açıkçası hiçbir şeyi kullanmayı tercih etmem. <clears throat> Ama aranızda süslü takipçilerim olabilir. O yüzden ben bugünkü videomda Beauty'nin kapatıcısını kullanacağım. Siz diyebilirsiniz ki fondöten hani kullanmak istiyorum. Fondöten bence cildinize ve yaşınıza açıkçası ağır kaçacaktır. Ben size fondötenden ziyade bu tarz uygun fiyatlı bu Beauty'nin Closet kapatıcısı morluklarımın olduğu yere, kızarıklıklarınızın olduğu yere sizler uygulayabilirsiniz. Ama eğer cildinizde bir kusur veya bir problem yoksa bence hiçbir şekilde kapatıcı, fondöten tarzı ürünler kullanmaya ve cildinize hiç onları böyle boca etmeye hiç gerek yok. Çünkü zaten problem eğer yoksa cildinizde zaten cildiniz çok güzel ve ışıl ışıldır. Sadece güzel bir nemlendirici uygularsanız böyle cildiniz daha sağlıklı, daha güzel görünecektir. Ama eğer kusurlarınız varsa çok hafif, bunu ben nemli süngerim yardımıyla dağıtıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle tampon hareketlerle cildime sanki fondöten uygulamışım gibi yapıyorum. Bu esnada boynunuza da uygulamayı unutmayın lütfen. Çünkü yüzünüzle boynunuz arasında fark oluşursa bu hiç güzel bir görünüm olmayacaktır. Özellikle de çekindiğiniz fotoğraflarda. Şöyle hepsini bu şekilde yayıyorum. Kapatıcımı alıyorum ve bunu bu sefer göz kapaklarıma uyguluyorum. Şöyle o damarlı görünümün gitmesini ve üstüne yapacağım pembe tonlarındaki makyajımın daha güzel durmasını istiyorum. Süngerim yardımıyla bu şekilde dağıtıyorum. Golden Rose'un pudrasını alıyorum ve göz kapaklarımı ve tüm yüzümü <clears throat> bu şekilde sabitliyorum. Hem de cildimdeki o yağlanan bölgelerinin de yağ kontrolünü elde etmiş oluyorum. Yani aslında yağlanmayı durduruyorum ve makyajımın daha güzel olmasını sağlıyorum. Bu şekilde geniş bir fırça yardımıyla tüm yüzüme uyguluyorum. Göz kapaklarımı da sabitliyorum ve hemen göz makyajına geçiyorum.
Belki biliyorsunuzdur, Gratis'te bu şekilde üçlü paletler satılıyor ve uygun fiyatlı oluyor. Özellikle indirimlerde daha da uygun fiyatlı oluyor. Ben bu Gratis'ten aldığım paletten şurada soğuk bir pembe tonum var. İçerisinde hafif ışıltılar var. Tok bir fırçaya alıyorum. Şu şekilde gözümü tutuyorum. Ve yukarı çok taşırmamak suretiyle şöyle iç kısımlara çok getirmiyorum elbette. Bu şekilde bunu yuvarlak hareketlerle dağıtıyorum. Küçük bir fırça kullanmanız önemli çünkü yoksa komple makyajınız buralara kadar çıkabilir ve hiç hoş bir görünüm olmaz. Bu şekilde bunu tüm göz kapağıma yayıyorum. Aynı paletteki rengi bu göz dibime de uyguluyorum ve bu şekilde bir bütünlük sağlıyorum. Şöyle alt kısma da getiriyorum. Zaten çok böyle cırtlak bir pembe olmadığı için, soğuk bir pembe olduğu için bir bütünlük sağlayacaktır. Bu şekilde hepsini birbirine karıştırıyorum ve homojen bir görünüm elde ediyorum. Küçük bir fırçaya kapatıcımdan aldım ve bunu şöyle gözüme tutuyorum. Çok dışa getirmemeye çalışıyorum. Şöyle ortada bırakacağız. Buraya çünkü daha açık renkte bir far uygulayacağım. Şöyle bırakabiliriz. Daha sonradan bu kısımları şöyle güzel bir şekilde karıştırıp yine o güzel renk pigmentasyonu sağlayabiliriz. Bu şekilde sürüp bırakıyorum. Pudra yardımıyla kapatıcımı sabitliyorum. Kullandığım pudra Golden Rose'un pudrası bu arada. Her yerde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir pudra. Ya da farklı markalara da bakabilirsiniz. Beaulis'te ve Tanvi'da. Birazcık burada bütçeniz aslında devreye giriyor. Uygun fiyatlı pudraya bakabilirsiniz ama ben yıllardır bunu kullanıyorum ve çok memnunum açıkçası. Şöyle kapatıcımı da bu şekilde sabitliyorum. Bu kısımda hangi pembe tonu istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Benim elimde şöyle üçlü bir palet var ve burada çok tatlı açık tonlarda bir pembe rengim var. Bunu bu şekilde kapatıcıyla sabitlediğim yere uyguluyorum ve gözümün iç kısmı daha böyle açık renklerde olacak. Daha sonradan dış kısmını daha da koyultacağız birazdan. Şöyle gözümün iç kısmını açık renk farla parmaklarımın yardımıyla dağıtıyorum. İsterseniz fırça da kullanabilirsiniz ama en güzel yöntem bence parmaklar olduğunu düşünüyorum. Küçük bir fırça alıyorum. Şöyle Safari Far paletindeki şuradaki pembe tonunu alıyorum. Bu bu arada çok kullanışlı bir palet. Şuradaki turuncu tonları olsun, yeşil olsun. Zaten ne kadar kullandığımı görebilirsiniz. Pigmentasyon da gayet yerinde, bence fiyatına göre de bayağı uygun. Şöyle gözümün dış kısmına pembe tonu bu şekilde bırakıyorum. Bu kısımda isterseniz bir iki katlı uygulayabilirsiniz. Artık renk tonunu size bağlı. Ne kadar koyuluk istiyorsanız o kadar dereceyi artırabilirsiniz. Dış kısımlarımın daha da böyle koyu olmasını istiyorum ve bu tarafa bu şekilde uyguluyorum. Bu kısımda yine aynı şekilde allık paletinden de yararlanabilirsiniz bu arada. Kısacası farklı pembe tonlarını karıştırıyorum. İşte soğuk olsun, sıcak renk olsun. Nasıl daha derinlik istiyorsam gözümde ben vurguyu daha dışa yapmayı seviyorum.
Pembe tonunu da o şekilde dışa doğru uyguluyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Büyük bir karıştırma fırçası alıyorum ve şu gördüğünüz şuradaki keskin hatları yuvarlata yuvarlata dağıtıyorum. Daha soft bir görünüm elde etmiş oluyorum. Daha yumuşak bir görünüm aslında. Bakın o sertlik hemen gitti zaten. Şöyle içe doğru yuvarlak yuvarlak karıştırıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyorum. Bu şekilde o keskin hat kaybolmuş oluyor. Yine Safari Far paletindeki sarı rengi alıyorum. Gözümün iç kısmına pıt pıt bırakıyorum. Şöyle birazcık daha alabilirim. Gözümün iç kısmı daha aydınlık olacak. Şöyle temiz parmağımla da bunu bu şekilde yayıyorum. Aslında var ya, hiçbir fırçaya ihtiyacınız yok. Pıt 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 parmaklarınızla yapabileceğiniz çok kolay ve basit bir makyaj. Kesik uçlu bir şöyle far fırçası alıyorum. Burada da paletinizdeki en koyu tonda kahverengi alabilirsiniz. Acı kahve diyoruz. Ben bunun için Karla Makeup'ın buradaki acı kahvesini alıyorum. Fazlasını atıyorum ve gözümü şöyle çektikten sonra gördüğünüz gibi gözümün iç kısmından değil şöyle ortadan başladım bu sefer. Buraya aslında bir derinlik katmış olacağım. Hani eyeliner çekmek istemiyorum çünkü yaşınız gerçekten küçük ve hiç gerek yok. Çok da ağır makyaj durmasın. Hafif dursun istiyorum. Şöyle kirpik dibimi bu şekilde belirginleştiriyorum. Bunu da yine aynı şekilde 1-2 kat sürerseniz daha belirgin bir görünüm elde edebilirsiniz. Şu şekilde şöyle uyguluyorum. Gördüğünüz gibi hemen kirpik diplerim belirginleştirdi. En sevdiğim maskaralardan olan Beaulis'in Charm It maskarasını alıyorum. Şöyle fazlasını sıyırıyorum. Bu şekilde tutuyorum ve zikzak hareketlerle alttan yukarı bu şekilde kirpiklerimi uyguluyorum. İsterseniz bu aşamada kirpik kıvırıcı da kullanabilirsiniz. Ama bunun etkisi zaten o kadar güzel ki bunu kullandığınızda bence siz de anlayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir etkisi var. Hiçbir şeye gerek yok. Direkt zaten kirpiklerinizi kaldırıyor ve hacim veriyor. Bu şekilde kirpiklerimi uyguluyorum. Alt kirpik dibine de uyguladığımız zaman sonuç bu şekilde. Kesinlikle tam bir fiyat performans maskarası. Mutlaka indirimlerde bir şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Beaulis'in diğer maskaralarına da bakabilirsiniz. Ancak benim en sevdiğim sanırım içlerinden Charm It'i çok seviyorum. Yavaş yavaş artık makyajımızın sonlarına geliyoruz. Yine aynı paleti alıyorum. Buradaki far rengim kırılmıştı. Çok üzülmüştüm ama şu gerçekten üçlü bu allık paleti Gratis'in tam bir fiyat performans ürünü. Minicik olduğu için de makyaj çantanızda asla yer kaplamaz. Gülümsüyorum. Ve bu şekilde yukarıya doğru dağıtıyorum. Şöyle yüzümün tepe noktalarına gelebilir bu şekilde.
Allığımızda aslında tek bir palet karşılıyor. Çok fazla ürüne hiç ihtiyacınız yok dediğim gibi. Önemli olan zaten sizin o günkü enerjiniz, mottonuz. Eğer gerçekten o gün kendinizi mutlu hissediyorsanız zaten hiçbir makyaj sizin o enerjinizden daha güzel olamaz. Bunu asla unutmayın. Umarım bu arada harika bir mezuniyet geçirirsiniz. Arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirmeyi, sohbet etmeyi ve fotoğraflar çekmeyi unutmayın. Sonra ileriye dönüp baktığınızda emin olun çok özleyeceksiniz bugünleri. Şöyle bu şekilde dağıttım. Şimdi fırçamın kalanındakileri de bu şekilde çenemin altına şöyle komple geçiyorum. Zaten çok hafif kaldığı için ve öyle aman aman bir pigmentasyon da olmadığı için, soğuk da olduğu için aynı şekilde bence gayet güzel duruyor. Şimdi gelin dudak makyajı için size çok güzel bir ruj önereceğim. Yaşınız hangi yaş olursa olsun her tene, her dudağa yakışabilecek harika bir ruj rengi. 511 bu Beaulis'in Zip It serisinden likit mat rujlarından 511 kaşmir rengi. O kadar güzel soğuk bir pembe ki bu güzel pembe tonlarındaki makyajımıza da bence yakışacaktır diye düşünüyorum. Hatta şöyle size rengini de gösterebilirim. Likit mat ruj olduğu için de gün içerisinde bir şeyler yiyip içseniz dahi hiçbir şekilde dudağınızdan çıkmayacaktır. Böyle aman aman çok sıcak bir şey içmediğiniz sürece dudağınızda kalıyor ve rengi gerçekten çok güzel. Şimdi size de göstereceğim. Şöyle. Tamamıyla dudak tonunda soğuk böyle cartlak bir pembe değil. Hani böyle bazı rujlar olur ya çok pembe pembe olur. Bence mezuniyetinize bu renk çok yakışacak. Şu rujun güzelliğine, renginin tatlılığına ve duruşuna bir bakar mısınız? O kadar güzel görünüyor ki bu kadar pembe tonlarını uyguladığımız, şu an yüzümüzün her yeri neredeyse pembe ama soğuk bir renk olduğu için ve aslında dudak tonunuza da olduğu için bence çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bu arada makyajımız bitti. Makyajımızın son hali bu şekilde görünüyor. Eğer isterseniz bu aşamada hemen getiriyorum. Bu aşamada isterseniz makyaj sabitleyici spreyi de uygulayabilirsiniz. Bunun için size uygun fiyatlı olarak Beaulis'in Stop It makyaj sabitleyici spreyini önerebilirim. Hatta biz de gelin uygulayalım. Şöyle çalkalıyorum. Hatta ben şu anda yarısına kadar gelmiş durumdayım. Mesela ben bunu şeyde uygulamıştım. Üniversitedeyken sunum yapacağım gün mesela uygulamıştım ve gerçekten makyajım bayağı kalıcı olmuştu. Şöyle çalkalıyorum. Uzaktan, şu an konuşmuyorum ve uzaktan spreyimi sıkıyorum. Birazcık şöyle kurumasını bekleyelim. Bu aşamada dediğim gibi isterseniz bu kısmı es de geçebilirsiniz ama şuna bakar mısınız? Bir anda hop ışıltı kattı. Bir akma var mı diye kontrol ediyorum. Hayır, herhangi bir akma yok. Zaten şimdi cildim onu emecek ve daha da güzel duracaktır. Önemli olan uzaktan sıkmanız.
Ve makyajımızın bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Gözlerimiz bu şekilde oldu. Pembe tonlarında iç kısımlar daha aydınlık, dış kısımlar çok hafif. Aslında burada önem verdiğim nokta doğallık, sizin o cildinizin, o yaşınızın, kısacası o duru güzelliğinizin aslında daha da ortaya çıkması. Pembe tonu bildiğiniz gibi benim en çok sevdiğim tonlardan bir tanesi. Makyajda da çok fazla kullanıyorum. Ve mezuniyet makyajı için de bu şekilde bir ayarlama yapmak istedim. Gerek allık olsun, gerek işte göz makyajı veyahut da ruj olsun. Bence tamamıyla pembe tonlarında uyguladığınız zaman çok çok güzel görüneceksiniz. Ağır makyaja hiç ihtiyacınız yok. Çünkü cildiniz zaten çok tatlı, çok güzeldir. O yüzden güzelliğimizi sadece daha da ortaya çıkarıyoruz. Şimdi gözlüğümü de takalım. Bakalım gözlüğüm de nasıl görünecek. Gözlüğümü de taktığım zaman da sonuç bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Makyajı beğendiniz mi? Ortaokul makyajına sizce uygun mu mezuniyet makyajına? Yorum ve düşüncelerinizi aşağıya bekliyorum. Bazılarınız için çok sade olabilir, bazılarınız için çok da olabilir. Benim için tam orta kararda bir mezuniyet makyajı bence. Bu şekilde görebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Şöyle ben de pembe tonlarında çok sevdiğim bu elbisemi sizler için tercih ettim bugün. Bu şekilde toz pembe tonlarındaki bir elbiseyi de aynı şekilde pembe tonlarında bir makyaj yapabilirsiniz. Aslında gördüğünüz gibi çok basit ve çok kolay. Burada önemli olan doğal güzelliğimizi bozmadan, çok makyaj makyaj bir görünümden ziyade o çocuksu halinizi de bozmadan aslında güzelliğinizi daha da ortaya çıkarmak. Bu aşamada isterseniz saçlarınızın uçlarına maşa yapabilirsiniz ya da maşa yaptırabilirsiniz. Veyahut da dümdüz bir şekilde kullanabilirsiniz ya da çok hafif dalgalı böyle bir işte örgülü bir model de yaptırabilirsiniz. Tercih artık size kalmış ya da hiçbir şey yapmadan kendi doğal halinize de mezuniyetinize katılabilirsiniz. Umarım videomu sevmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum ve düşüncelerinizi video hakkında da aşağıya yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinize harika bir mezuniyet akşamı diliyorum. Umarım bu video için çok geç kalmamışımdır ve umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.